Merhaba arkadaşlar, birçok kişi Kardeşlerim dizisinin ne zaman başlayacağını merak ediyor. Şu an yapım tarafından net bir tarih verilmedi. Fakat genel olarak bakarsak, Kardeşlerim dizisi Eylül ayının başlarında yeni sezonu ile ekranlara geliyor. Bu yüzden büyük ihtimalle 4. sezon, Eylül ayının 3'ünde veya 4'ünde yayınlanacak. Ayrıca geçen bölüm, Ahmet ve Suzan evlenmediler. Fakat Ahmet ve Suzan'ın nikahlarının kıyıldığı sahne çekildi. Eğer senaristler bu sahneyi kesmedilerse, gelecek sezon Suzan ve Ahmet hastanedeyken rüyasında evlendiklerini görecekler. Şu an sizlere gelecek sezonda yaşanacak olan olayları net olarak söyleyemiyoruz. Çünkü henüz 4. sezon için yazılan bir hikaye yok. Bu yüzden sizlere şimdilik yaşanacak olan olayları teorilerimiz ile analiz ediyoruz. Fakat Temmuz ayında büyük ihtimalle yeni oyuncular ile anlaşma yapılacak. Bu yüzden sizlere Temmuz ayında Kardeşlerim dizisine kimin veda edeceğini net olarak söyleyeceğiz. Ayrıca Temmuz ayının sonlarına doğru Kardeşlerim dizisine yeni dahil olacak oyuncuların birçoğu da belirlenecek. Sizce Kardeşlerim dizisine kimler dahil olmalı? Tahminlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız.